Evet, gayrimenkul sektöründe bir dakikalık cevaplar için uzmanına sormaya devam ediyoruz. Bugün yanımızda kurumsal gayrimenkul satış uzmanlarından, Coldwell Banker brokerlarımızdan Birgül Sarsın Dokuzcan var. Birgül Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ne güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Harika, çok teşekkür ederim. Hazırsanız başlayacağız. Konsepti biliyorsunuz, bir dakikada sadece cevap vereceksiniz ama bence bir dakikada sizin için çok az, zor olacak sizin için.
Çok zor olacak.
Peki hazırsanız başlayacağız.
Başlayalım.
Harika, sorumuz şu. Türkiye'de kurumsal gayrimenkulü bir dakikada bize anlatır mısınız?
Elbette anlatabilirim. Kurumsal gayrimenkul dediğimiz şey, banka ve kurumlara ait gayrimenkullerin tüm Türkiye genelinde satış organizasyonunu yaparak danışmanlarla, bölgesinde uzman danışmanlarla birebir mülklerin yer gösterimini yaparak satış işlemidir aslında. Ancak burada tabii ki birçok prosedür devreye giriyor. Banka ve kurumlara ait işlemler fiyat avantajı sağladığı için birçok alıcıyı mutlu ediyor. Burada en önemli desteğimiz danışmanlardan oluyor. Danışmanlar birebir mülkleri yerinde gösterip tespitlerini yaparak alıcılara bütün hizmetlerini tam ve düzgün bir şekilde vererek satış işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Ve bunu Türkiye'de tek yapan olmak da bizim için gurur verici bir şey. Bu yıl 410'un üzerinde ailemizi bu şekilde mutlu ettik ve bankalarımıza veya kurumlarımıza ait gayrimenkulleri satışını tamamladık. Ve bunu daha fazla adetlerle yapmaya devam edeceğiz. En büyük düsturumuz da bu.
Peki, tebrik ederiz. Sadece bir dakikada kurumsal gayrimenkulü bize özetledi. Sanki böyle haftalardır çalışmış gibi burada bir dakikanın içerisine sığdırdı. Biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Harika oldu bizce de. O zaman uzmanına sormaya devam edeceğiz.